Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle dumanı üzerinde çok güzel, çok sevdiğim enginarlı bulgur pilavı yapmak istiyorum. Bunun için iki adet enginarım var. Temizlenmiş alırsanız daha rahat hazırlarsınız arkadaşlar. Bir buçuk su bardağı kadar bulgur ölçtüm. Şöyle klasik su bardağıyla şöyle göstermek istiyorum. İri taneli. üç yemek kaşığı kadar tereyağı var. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullanacağım. Onun dışında bolca dereotumuz olacak. Bir adet orta boy kuru soğanım var ve taze soğanım var. Taze soğanlar böyle büyük büyüktü. Bahçenin taze soğanları olduğu için öncesinden temizledim, öyle bıraktım. Evet, ocak başına geldik arkadaşlar. Şöyle kameramı eğiyorum. Daha kolay görmeniz için. iki yemek kaşığı kadar yağ bırakıyorum. Yağını neden çok koymak istemiyorum? Çünkü daha sonra tereyağı ekleyeceğim. Ondan dolayı sıvı yağın çok olmasını istemiyorum. Evet, küp küp doğranmış soğanlarımı ilave ettim. Ve bunları güzelce pembeleşene kadar böyle çevirerek sote edeceğim. Evet, soğanımız hafiften böyle karamelize kokuyu vermeye başladı arkadaşlar. O arada böyle gelişi güzel. Yaklaşık her e, enginarı on parçaya böldüm. Şu şekilde. Onları da ekliyorum. Şöyle bir iki dakika çevireceğim. Şöyle küçücük bir limon parçası var. Onları da şöyle sıkmak istiyorum. Bu aşamada biraz tuz ilave etmek istiyorum.
Evet, enginarlarımız böyle birazcık sote oluyor. Yaklaşık beş dakika kadar sote olması yeterli. Zaten bulgurla beraber pişmiş olacak. Bu arada ben bulguru bir buçuk su bardağı bulgurum vardı. Şöyle klasik bardakla ölçtüm arkadaşlar. Onu da yıkayıp suyunu süzdürdükten sonra tencereye gönderiyorum. Şimdi asıl eklemem gereken tuzu ilave ediyorum. Biz biraz tuzlu yiyoruz arkadaşlar. Ne kadar yanlış olsa da alışkanlık olmuş. Ondan dolayı böyle maalesef. Ama siz daha az ilave edebilirsiniz. Evet. Şimdi şöyle iki su bardağı kadar, sonra gerekirse daha da ilave edebiliriz. Şöyle iki su bardağı kadar suyumu da ilave ettim. Şöyle bir karıştırdım. Şimdi güzelce pişmeye bırakıyorum. Kapağını da kapatacağım. Kısık ateşte pişmeye devam edecek. Evet, kontrole geldik arkadaşlar. Şöyle hemen bakıyorum. Suyunu iyice çekmiş gördüğünüz gibi. Şimdi enginarları kontrol ediyorum. Bakın tamamen pişmiş. Çatalı e, batırmak için zorlanmıyorum. Şimdi üç yemek kaşığı kadar tereyağımız vardı. Böyle tereyağının kokusunun e, bulgur pilavdan gelmesini gerçekten çok beğeniyorum ben. Şöyle karıştırıyorum. Alt kısımlara gelsin diye. Ve kapağı şöyle temiz e, havlu peçeteyle örtüyorum. O şekilde kapatacağım. Biraz beş yedi dakika kadar daha pişecek. Eğer e, mutfakta kullandığınız temiz bez varsa da onu da kullanabilirsiniz. Şöyle iyice kapatıyorum ve pişmeye devam ediyor. Çok kısık ateşte pişecek. Evet, beş altı dakika kadar zaman geçti arkadaşlar. Şimdi hep beraber açıyoruz.
Ve pilavın altını kapatıyorum. Şimdi bakın tereyağı parlıyor. Çok güzel kokuyor. Bu aşamada ince ince doğradığım şöyle dereotumuz vardı. Biliyorsunuz. Bir de yine ince ince doğradığım yeşil soğanım vardı. Taze soğan diyorlar. Ben bazen yanlış sözcükler kullanabiliyorum. Ve güzelce karıştıracağım. Evet, bu şekilde tekrar kapağını kapatacağım ve birazcık dinlenmiş olması gerekiyor pilavımızın. Daha sonra servis tabağına alacağım. Kolayca hazırladığımız enginarlı bulgur pilavı hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zor olan hiçbir şey yok. Her şey çok kolay, çok basit. Siz de sevdiklerinizle bu tarifi uygulayarak e, lezzetli pilav yiyebilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğeni yapmayı ve yeni tariflerimi kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, fikirlerinizi yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyin. İyi günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.